Evet, 40 numaralı testimizin çözümlerine bakalım. Üçgende x'i soruyor bize. BAC açısını. Şu dış açılardan faydalanarak içteki açıları tespit ediyoruz. 180 derece x'in toplamı çıkarttığımızda 70 ve 55 olarak bulup toplamı 180 derece olması gerektiği için 70 ile 55'i toplayıp 180'den çıkarıyoruz. 2 numaralı soruda bir dörtgenimiz var. X'in kaç derece olduğunu soruyor bize. Burası x artı 2 derece diye verilmiş. Şu dış açıdan yararlanarak şuradaki iç açıyı 62 derece olarak tespit ediyorum. Bu dış açıdan da yararlanarak burayı 117 derece olarak tespit ediyorum. Bu üç açının toplamını 360'tan çıkarıyorum ve x artı 2'nin 74 derece olduğunu buluyorum. Daha sonrasında da x'in 72 derece olduğu cevabını bulabiliriz. 3 numaralı soru, bir düzgün beşgen var. Düzgün beşgen dediğinde hemen iç açılarının toplamı ve 5'e bölümünden bir açının 108 derece olduğunu tespit ediyoruz. Yani örneğin şurası 108 derece, örneğin şurası 108 derece. Bana EBD açısını, yani şurayı soruyor. Çizilen şu köşegenlerle burada ikizkenar üçgenler oluşuyor. Bu ikizkenar üçgenlerde tepe açısı 108 derece ise tabandaki bu birbirine eş açılar 36'şer derece çıkıyor. Aynı şeyi bu üçgende uyguluyorum. Bu açı, bunun tamamı beşgenin bir iç açısıdır. Yani 108 derecedir. 36 ile 36'yı toplayıp 108'den çıkarıyorum ve 36 derece. 4 numaralı soruma bakıyorum. Burada da düzgün bir altıgen var. Yine beşgen sorusundaki gibi şu x derecesini soruyor bana. Şurası 120 derece. Bir altıgen, yani düzgün bir altıgenin bir iç açısının artık 120 derece olduğunu hesaplayabilir durumdayız. İkizkenar bir üçgen oluşuyor. Kenarlar birbirine eş olduğu için ve taban açıları 60'ın 2'ye bölümünden 30 derece çıkıyor. Burada bu iki açı, ikisi de altıgenin birer iç açısı. Tabandaki çizilen FC'nin ED'ye paralel olduğunu biliyorum. Çünkü bu düzgün bir altıgen olduğu için karşılıklı köşeler arasında çizilen bu köşegen ED'ye tam paralel oluşur. Bu sebeple şu iki açının toplamının da 180 derece olduğunu biliyorum. 120 ile neyi toplarsam 180 yapar? 60. Açının bu bölümünde 60 derece olarak tespit ettikten sonra burası 30, burası 60. Tamamı zaten 120 idi. Çıkarttığımızda 30 derece olarak buluyoruz. 5 numaralı soru. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden en fazla 12 köşegen çizilebiliyorsa biz bunu biliyorduk. Neydi bu? N-3. Yani n-3 12 ise n buradan ne çıkar? 15. Demek ki 15 kenarlı bir çokgen bu. Bir dış açısını soruyor. Hepsi toplam 360 olduğu için 360 15'e bölüyorum. 24 derece.
Bir beşgen var, düzgün değil. İç açıların iki tanesi verilmiş, iki de dış açı verilmiş. Bunlardan faydalanarak içteki açıları buluyorum. Hepsini topluyorum ve nereden çıkartıyorum? 540'tan. Çünkü beşgenin iç açıları toplamı 540 ve 107 çıkıyor. 7 numaralı soruda dışarıda bir düzgün sekizgen, onun içerisinde çizilmiş bir düzgün beşgen var. X'in kaç derece olduğunu soruyor. Buradaki x sekizgenin bir açısıyla beşgenin bir iç açısının arasındaki fark kadardır. Sekizgenin bir iç açısı 135 derecedir hesaplarsanız. N-2 çarpı 180 bölü n'den. Beşgenin aynı şekilde hesapladığınızda 108 çıkar. 135'ten 108 çıkarıyorum. 27 derece. 8 numaralı sorumda bir yedigen var. Düzgün bir yedigen değil bu. Bana 6 tane iç açısı verilmiş, bir tanesi verilmemiş. Yedigenin iç açılarının toplamını buluyorum. 900. Daha sonra bunların hepsini toplayıp bundan çıkarttığımda da 120 derece çıkıyor sonuç. 9 numaralı soruda dışarıda düzgün bir altıgen var. İçeride bir kare var. Ve içeride yine bir üçgen var. Şimdi bunların hepsinin düzgün çokgen olduğunu söylediği için bana, yani üçgen de eşkenar üçgen, kare zaten hepsi işte kenarların birbirine eşit. Yine altıgen de aynı şekilde. Hepsinin iç açılarını hesaplayabilirim. Altıgenin 220 idi, bunu zaten biliyorum. Karenin 90 olduğunu biliyorum. Eşkenar üçgenin de bir iç açısının 60 derece olduğunu biliyorum. Şimdi bunu yazdım. Bana sorduğu şey x ile y'nin farkı. Y bakın şurada. X de şuradaki açı. Şimdi burası 60 ise karenin bir açısı 90 derece olduğu için şurası 30 derece. Altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğu için şurası da 30 derece. Şimdi birbirine eşit olan kenarları şöyle çizgiyle gösterdiğimde şurada bir ikizkenar üçgen olduğunu tespit ediyorsunuz. Dolayısıyla tepe açısı 30 derece olan bu ikizkenar üçgenin taban açılarını hesapladığınızda 75'er derece çıkıyor. Y açısını hesaplamamıza gerek kalmadı. Çünkü zaten bizim şuradaki hesapladığımız 30 buraya da eşit. 75'ten 30'u çıkarıyorum. 45 derece ikisinin arasındaki fark. 10 numaralı soruda dışarıda bir düzgün altıgen var. İçeride de çizilmiş bir dik üçgen var. Şuradaki x açısını soruyor bana. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece. Şurası 72 derece ise bunun tamamı 120 derece olduğunda şuradaki açı 48 derece olarak tespit edilir. Ben 90'ı biliyorum, 48'i biliyorum. Şuradaki iç açıyı bulursam bu açının tamamı 120 derece olduğu için x'i bulmak için 120'den bunu çıkartacağım. Bunu bulmak için 90 ile 48'i topluyorum. Daha sonra bunu 180'den çıkartıyorum ve 42 derece olarak şu iç açıyı buluyorum. Şunun tamamı 120 olduğu için 120'den 42'yi çıkararak 78 derece olarak buluyorum. Pardon, biraz önce işlemler tam görünmemiş. Şöyle yapalım.
11 numaralı sorumuza bakalım. Bir düzgün altıgen, düzgün beşgen var. Şurada tamamlanarak oluşturulmuş bir üçgen var. Birbirine eşit olan kenarları çizdiğimizde şuradaki oluşan AEG üçgeninin de ikizkenar üçgen olduğunu tespit ediyoruz. Şimdi bir düzgün altıgenin iç açısı 120 derece. Düzgün beşgenin iç açısı 108 derece. X'e ulaşmak için şu üçgenin şu tepe açısını hesaplamam yeterli. İkisini topluyorum ve tamamı 360 derece olacağı için 360'tan çıkarıyorum ve şu tepe açısını 132 derece olarak buluyorum. Bu 132'yi 180'den çıkartacağım üçgenin iç açıları toplamından. Geriye kalan iki açı birbirine eşit olduğu için 48'i 2'ye bölüyorum. 24'er derece olduğunu buluyorum. 12 numaralı soruda düzgün bir çokgenin bir iç açısı 7x artı 6, dış açısı da x artı 4. Buna göre bu düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Mantık şu. Bir dış ve bir iç açının toplamı 180 derecedir. İki cebirsel ifadeyi toplayıp 180'e eşitleyerek denklemi oluşturuyorum. 8x artı 20 eşittir 180'den x eşittir 20 derece çıkıyor.